Eğer Crohn hastasıysanız ve takviyeleriniz konusunda kafanız karışıksa bu video sizin için. Çünkü bu videoda size faydalı olabilecek içerikleri ve bu içeriklerin bu işi nasıl yaptığını anlatacağım. Şunu biliyoruz ki Crohn'un net bir tedavisi yok. O yüzden hastalığın yönetim açısından size de çok fazla iş düşüyor. Medikal tedavinize, stres yönetiminize ve beslenmenize ek olarak size fayda sağlayacak içerikler ise şu şekilde. D vitamininin gerektiğinde bağışıklık sistemini uyaran, gerektiğinde baskılayan bir etkisi vardır. Ayrıca bağırsak floramıza da etki eder. Eksikliği Crohn hastalarında çok yaygın görülür ve yapılan çalışmalarda D vitamini eksikliğinin hastalığın aktivitesini arttırdığı gösterilmiş. Bir anne sütü proteini olan laktoferrinin ise yine aynı D vitamini gibi bağışıklık sistemi üzerinde ihtiyaca göre uyarıcı ya da baskılayıcı etkisi var. Aynı zamanda iltihap önleyici ve bağırsak geçirgenliğini azaltıcı etkisi de var. O yüzden lactoferrin kullanımı remisyon yani sakinlik dönemini uzatabilir. Ayrıca mukozal iyileşmeye de destek olur. Butirat sağlıklı bağırsak florasının oluşturabileceği çok çok faydalı olan bir son ürün. Bağışıklık sistemini etki ederek dengenin sağlanmasına faydası olan bir içerik. İltihaplı bağırsak hastalıklarında butirat kullanımının iltihabı azalttığı ve remisyonun sürdürülmesine fayda sağladığı gösterilmiş.